Merhaba arkadaşlar. Kaligrafi derslerine devam ediyoruz. Şimdi e, şekil çalışmaları yapmıştık. Bu şekil çalışmalarını devam ettirelim. Diğer bir şekil çalıştırmamız. Arkadaşlar şöyle bir geliyoruz. Bakın şöyle bir daire çiziyoruz. Bunun uç kısmına gelip şu şekilde ne yapıyoruz? Hafif aşağıya doğru. Tamamen düz değil. Bu şekilde ne yapıyoruz? Geliyoruz. Bakın buradaki mantık şurası eşit olacak. Bu üst tarafta şu uç kısım bu üst tarafın üstüne çıkmayacak. Bu şekilde ne yapacağız? Ayarlayacağız. Bakın bir daha yapıyorum. Heh, bu şekilde. İkinci bir şeklimiz. Gene aynı şekilde yaptık. Bakın şöyle yuvarladık. Şöyle geldik. Şöyle çıkıntımızı verdik. Sanki bakın buradan devam ediyormuşuz gibi. Şu şekilde bakın. Şöyle düşünün. Şu şekilde gidiyoruz. Kalemi bir yerden oturtuyoruz. Tekrar alttakine paralel bir şekilde gelip sona gelmeden şu şekilde bir çıkıntı veriyoruz. Diğer bir şeklimiz sonsuzluk işareti. Bakın aynısını yapıyoruz. Burada yalnız uç kısmına geldiğimiz zaman burayı tekrar çeviriyoruz. Bu şekilde. Bir daha yapalım. Bu. Tabi bunun e, şu uç kısımlarını da böyle dışarıda bırakabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Diğer bir tanesi de alt alta iki tane sonsuzluk işareti yapacağız. Elimizi hiç kaldırmadan. Şöyle geldik arkadaşlar. Şöyle geldik. Şurada geldik. Şurada ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Bakın burada da buralar eşit. Buralar eşit. Buralar eşit. Ne yapması lazım? Olması lazım. Diğer bir şeklimiz. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir şeklimiz var. Bunlar hep harfleri yaparken ne yapacağız? Kullanacağız. Bir de bu şekli şöyle yapmaya çalışın. Biraz daha yatay. Daha sonra arkadaşlar bir de bunun yan şeklini yapacağız. Yan bir şekilde. Şöyle geliyoruz. Aşağıya doğru gidiyoruz. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. Yani bakın arkadaşlar şunlar ne yapacak? Eşit olacak. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Orantılayabilirsiniz. Devam edelim. Bir tane daha harflerin başına attığımız süslemelerden göstereyim. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle geldik. Bakın bir kanca gibi. Bu kanca buradan geldikten sonra bakın arkadaşlar şöyle geriye doğru gidiyoruz. Sonra öne doğru ne yapıyoruz? Geliyoruz. Tabi bu şekli burayı biraz daha küçük yapmak lazım. Elimizi kaldırmadan yapmak lazım.
Şu şekilde. Yani şeklimiz bu. Devam edelim. Ee, başka bir baş süslemesi var. Bakın şöyle geliyoruz. Büyük çiziyorum özellikle ki daha iyi belli olsun diye nasıl bir şekilde yaptım. Bakın şöyle geldik. Bakın böyle geldik. Buradan böyle iterek hafif bir yanlık ver, yamıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan dümdüz gidiyoruz. Şu şekilde. Sonra bu uç kısmından şöyle yaptık. Sonra küçük küçük ne yapacağız? Bu şekilde yapacağız. Bu da harflerin başlarına attığımız zaman güzel gözüküyor. Tekrar yapıyorum. Bu. Devam edelim. Farklı bir süslememiz. Şöyle arkadaşlar düz bir şekilde geliyoruz. Şöyle hafif çıkıyoruz. Bir önce yaptığımız gibi. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz. Fark ederseniz giderek ne yapıyor? Şu attığımız şekiller küçülüyor. Bu yan olanı, bir de e, biraz da düze yakını var. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Devam edelim. Diğer bir süslememiz. Bakın bunun küçüğünü yaptık. Tekrar arkadaşlar bakın şuradan şuraya gelecek şekilde şu şekilde yaptık. Tekrar yapıyorum baştan. Mumun üzerindeki bir alev gibi. Noktalarla devam edelim. Arkadaşlar bakın baklava dilimi gibi. Ne kare, yani kareden kastım şu şekilde düz değil. Noktalarımız hep böyle bu şekilde çapraz bir şekilde ne yapıyoruz? Atıyoruz. İlk derslerde hatırlarsanız şöyle bir şey göstermiştim ben. Kalemi bu şekilde çizgi çizdirme. Bakın kalem hep bu açıyla ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Bir kere ilk başta bu açıyla kalemi tutmayı bir yapmak lazım? Öğrenmek lazım. Çünkü bu açıyla tutarsanız hep kalemi bu şekilde hareket ettiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar gene bakın şöyle düşünün. Bu kez virgül atıyoruz. Nokta gibi geliyoruz. Virgülleştiriyoruz. Şu şekilde. Sonra bu noktaları birleştirmek var. Bakın şöyle bir, iki, üç nokta yan yana. bir, iki, üç. Bakın şu noktalar hep ne yapacak? Eşit olacak. İlk başta olmaz. Bu çalışa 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 ne yaparsınız? Bunları ayarlarsınız. Bakın üç noktanın iki noktadan sonra virgül atarak da ne yapabilirsiniz? Süslemeyi yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar üç nokta var. üç nokta üst üste. Sonra üç noktanın altına bir virgül atabilirsiniz. Daha sonra üç nokta gene şuralarına kesik çizgiler atarsınız. Bu da hoş duruyor. Veya kesik çizgi atmayıp direkt düz çizgide koyabilirsiniz. Bu şekilde. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşürüz.